Hepinize selam arkadaşlar. Ee, ben şöyle bir karar aldım. Ee, arada sırada böyle Roblox dışında farklı oyunlar çekeyim diye. Zaten ne oynasam diye bir çark oluşturdum. Ve çarkımızda üç seçeneğimiz var. Peppy Wonder World, Toca Life World ve G B Dolls. Ama arkadaşlar çarkta çıkan oyunu bu videoda oynamayacağım. Bir sonraki videoda oynayacağım. Ve bu videoda bir sonraki videoda oynayacağımız oyuna ipucu olacak. Şimdi hemen çarkımızı çevirelim ve bir sonraki videoda oynayacağım oyunu sizler de görün. Şimdi çarkımızı çeviriyorum. Kim bilir ne gelecek acaba? Hiç bilmiyorum ve çok da meraklıyım. Evet, şimdi videodayız. Şimdi bakıyorum ve Toca Life World mi geliyor? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Yoksa G B Dolls mu geliyor? Ve arkadaşlar bir sonraki oyunda oynayacağımız oyun belirlendi. Bir sonraki videoda Toca Life World oynuyoruz. Arkadaşlar <laughs> hepinizi çok seviyorum. Buradan kocaman sevgiler gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videom bu kadardı ve bir sonraki videoda Toca Life World'u takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Bye.